Rüyada kuru yonca görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kuru yonca görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kuru yonca görmek. Kuru yonca. Rüyada kuru yonca ve hayvanların diğer yiyeceklerini görmek çok nzka delalet eder. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.